Selam arkadaşlar, size iki parçadan çok güzel bir e, kare parça diyelim. Kare çanta öreceğiz. Şu hiç ipimizi kopartmadan bakın çantamızın bir yüzünü hazırladım. Şimdi sizinle ikinci yüzümüzü hazırlayacağız. yirmi bir tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, yirmi bir. Bakın zincirimiz şöyle koyduğumuzda. Şimdi bakın bu ön değil de şurada şurada tepecikler var, görüyor muyuz? Şunlar. Bu tepeciklere batacağız. Şimdi bir kere doladım. Şu bire değil ikinciye. Şu tepeciye battım. Üçünü bir kere de alıyoruz. Sonra direkt buna tığ taşıma yapıyoruz. Şimdi bundayız. Şimdi şöyle tutayım, ben bazen geçiremiyorum. Şimdi bir, bunda geçirme. Kaydırma diyoruz yani. Üçü bir. Burada kaydırıyoruz. Bakın model oluşmaya başladı bile. Bu arada penye ipten örüyorum. Söylemeyi unuttum. Özür dilerim. yedi numara tığ kullanıyorum. Ay.
Allah Allah. <laughs> Olmayınca olmuyor bazen. İlk sıra bu kadar zorluyor. Şu ters kısımdan aldığımız için, yoksa bir daha örgümüz çok kolay. Şimdi ben on sıra yaptım. İsterseniz yedi sıra yaparsınız. Daha uzun olsun diyorsanız daha uzun yaparsınız. Tamamen size kalmış. <laughs> Sinirleniyorum. Şimdi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi onuncuyu kuracağız. Hop. Biraz aceleciyim arkadaşlar. Biraz ondan kaynaklanıyor bunlar. Yine şuradan ipimizi geçirdik. Evet, bakın ilk sıram bitti. Bir zincir atıyorum. Şimdi böyle attım ya, şöyle döndürüyorum. Bakın ilk boşluğa modeli kuracağım. Sonra sık iğne, modeli kur, sık iğne. Yani yanındakine gelmiş olacak arkadaşlar. Bakın şimdi buradan kaydırıyorum. Bir kaydır. Bir kere dola, bir çek. Bir kaydır. Bakın bu sıra daha kolay bitti gördüğünüz gibi.
Şu sırayı da bitireyim. Sonra on sıra yapıp yanlarını beraber yapalım. Ben penye iple çalışmayı çok seviyorum. <laughs> Çok kolay, hemen bitiyor. Bir de tok duruyor, astar istemiyor. Ve kolay olduğu için de yeni başlayanlar da çok rahatlıkla yapabilir. Bakın. Şimdi bakın bu ilk sırasında şey yok, model yok. O yüzden burası arkası. Hep bir tane zincir atmayı unutmayın. Bakın burada modelimiz artık çıktı. Şimdi on sıra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şurayı da sayacağız. Bakın şeyden diktiğim için şuradan çok belli olmuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi birinci sıra. Yani bakın şurayı derseniz şurada da model vardı. Çok belli olmuyor başlangıç olduğu için. Hani artık siz kendinize göre seçebilirsiniz. Buradan genelde ama soldaysa burası ön oluyor. Bunu bitirelim. dokuz sıra, on sıra, daha uzun istiyorsanız daha uzun. Onun kararını siz verin. Bu sırayı bitireyim, yanlarda buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın geldim. Bakın şu ip sol tarafta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, şurada on. Başlangıç şurası olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bakın şurayı ön olarak kullanacağım. Ama ne taraf olursa olsun zaten hep aynı işlem. Şimdi bir tane zincir attık. Şimdi bu etrafı döneceğiz arkadaşlar. Bakın sık iğne. Bir büyük alana, bir küçük alana batacağız. Bakın şimdi küçük alandayım. Bakın şu araya girdim. Şimdi bakın şu büyük. Bakın buradan da büyük.
Küçük, büyük. İsterseniz hani çok geriden oluyor derseniz şuradan da alabilirsiniz. Bakın. Bakın daha net oluyor o zaman. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken tek nokta arkadaşlar. Şimdi bununla şurası birleşecek ya. Yani buradakiyle bu sayının tutması lazım. Siz ona göre yapabilirsiniz. Ben saymadan yaptım. Hani aynı yerlere battığım için, sayılar da aynı olduğu için <laughs> olur diye düşünüyorum. Şimdi köşeyi de göstereyim. Bakayım, yanlış yere battım. Bakın şuradaki küçük yere atladık. Bakın aynı hizaya batınca daha düzgün oluyor. Bakın şurada girintili çıkıntılı gibiydi. Ay pardon. Şimdi iplerim artık ip olduğu için biraz kopuk kopuk. Bakın ben şöyle bağlıyorum. Devam edelim. Aynı yere girdi. Bakın arkadaşlar, köşe noktasına bir kere baktım, çıktım. Neden bir kere? Dönmesi için. Şimdi bakın, bir daha şunların hepsine birer kere batacağız. Şura başlangıçtı. Bakın yaptığınızda hafiften dönmeye başlayacak.
Bakın bütün hepsine batıp çıkıyorum. Şimdi burayı böyle yapacağım. Yine burada yaptığım gibi bir zincir atıp tekrar aynısını üç sıra aynısını yapıp geliyoruz. Dönüşlerde sadece bir tane zincir atıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın iki parçamız da oldu. Çantamızın aşağı yukarı görüntüsü şöyle bir görüntü olacak. Şimdi sadece birleştirmemiz kaldı. Bakın hiç kopartmadım ipimi. Şimdi şu başağın iç kısmı, ikisinin de iç kısmını. Ama önce şuradan şöyle birleştirelim. İpi şuradan yukarıya aldım. Sonra sıktım. Bakın iki başağın da iç kısmı. Bir burası, bir burası. Çekiyorum. Bakın kaydırma yöntemiyle. Yine bir bu başak, bir bu başak. Yani üçünden de aynı anda çıkartıyoruz diyebilirim. Yine bir bu başak. İpimi şu tarafa alabilirim. Tamamen bu işlem arkadaşlar. Bütün çantayı bununla birleştireceğiz. Bakın. Şöyle bir üçüncü yine göstereyim bakın. İç başaklar. İşte böyle yapacağımız için bu başakların sayısı eşit olmalı diye o yüzden söyledim. Bakın eğer burada bir eşitlik olmadığında modelimiz kayar. Bakın şöyle tuttuğumda benim aynı gibi duruyor. Eğer aynı değilse bakın şöyle yapabilirsiniz. Şu bir, bir tane başağı atlarım.
Şöyle onu arada kaydırma gibi bir tık büyük bir başak yapıp toplarız. Tamam, ama mümkün olduğunca zaten siz tek gidin. Şimdi dikelim, buluşalım. Arkadaşlar merhaba, bakın çantamı diktim. Geldim. Ama böyle tam istediğim gibi durmuyor ayakta. Muhtemel şurayı çok sıkı diktim. Ütülemek gerekir. Siz biraz daha gevşek dikebilirsiniz. Bakın şöyle düzelttiğimde çok güzel duruyor ama biraz düzeltmem gerekiyor. Çanta bence çok güzel oldu. Şimdi sizinle sapını yapalım. Ben yine şuraya takılan halkalardan kullanacağım. Şimdi arkadaşlar bir tane bir düğümümüzü atalım. Şunu yok sayıyoruz. Şimdi bir, iki, yanındakine şöyle genişletip geçirdim. Bakın döndürdüm. Şuradaki şuna, şu çizgiye battım. Bunu aldım. İkisini aynı boya getirdim. Geçirdim. Bakın yine döndürdüm. Burada da iki tane oldu. Bu defa bu ikisine batacağım. Bir. Şu ikincisi. Hı. Yine uzatalım. İkisini bir. Bakın yine bir, iki. Bakın. Şu birincisi. Şu da ikincisi. Uzattım. Çek. Bakın bütün, yani ben bu sapı yapmayı uygun görüyorum. Siz de isterseniz başka bir şey yapabilirsiniz. Biraz daha bol alalım. Bol alınca daha güzel olacak gibi. İpimiz kalın çünkü. Şöyle genişlettim. Çektim. İkisini aldım. Genişlettim. Çektim. Bakın şöyle bir görüntümüz oluyor.
Bakın alttakini almayalım. Alttakini alınca güzel olmuyor. Hı, üstten. Bakın bence çantamız içinde biraz bu modeli de andırıyor. Farklı. Şunu da yapayım. Şimdi biraz yapalım. Bu elde tutmaya zaten çok uzun bir şey olmayacak. Biraz yapayım. En son artık aparatlarını takıp beraber bitirelim. Arkadaşlar bakın şöyle şu kadar ördüm. Çünkü bakın illaki ağırlık koyduğumuzda esniyor. Çok esnediğinde de hoş bir görüntü olmaz. Bunu hemen içinden çektiğimde bitirmiş oluyorum. Şimdi hemen sonra şuradan şu ipi şöyle aralarından bakalım nereden geçebilir. Şuradan geçirelim. Tekrar aynı yerden geçirdim. Bakın sonra da şuradan geçirelim. Bakın şöyle gizledik. Sadece burayı takarken dikkat edelim. Bunu da aynı şekilde.
Alamadım. Bakın bu da burada gizlendi. Bakın burada da önde kalmış düğümler. Hemen şuradan bakın. Yani daha küçük bir tığla almaya çalışıyorum. Hı. Bakın bunu aldım. Şunu da şuradan almaya çalışacağım. Alamadım. Şuradan alsak. Evet. Evet arkadaşlar, bakın şurada da var. Yani bunlar benim attığım düğümler değil. İpin içindeki kendi düğümleri. O yüzden örerken arkaya almaya çalışsam da illaki kalıyor. Evet arkadaşlar, bakın. Şunu da toplayalım. Çantamız bitti. Ben beğendim. Beğenmediğim bir şeyi de zaten mümkün olduğunca paylaşmıyorum. Dediğim gibi bakın böyle de kullanılabilir. Ama hani kalıp gibi dursun diyorsanız şu kenarlarına ütü basmanız gerekiyor. Ya da sıkı takmamanız lazım benimki gibi. İçine de astar gerekmiyor ama şık dursun diyenler astarlı kullanabilir. Hepinize kolay gelsin. Abone olur, beni takip eder, destek olursanız çok sevinirim. Kolay gelsin tekrardan.